Zencefil, yüzyıllardır hem mutfaklarda hem de geleneksel tıpta kullanılan güçlü bir bitkidir. İçeriğindeki gingerol, şogaol ve zingeron gibi biyoaktif bileşenler sayesinde insan vücuduna birçok fayda sağlar. İşte zencefilin insan vücuduna başlıca faydaları. 1. Sindirim sistemi sağlığı. Mide bulantısını giderir. Özellikle hamilelikte sabah bulantıları, taşıt tutması ve kemoterapi sonrası mide bulantısı ve kusmayı hafifletmede etkilidir. Hazımsızlık ve şişkinliği azaltır. Midenin boşalmasını hızlandırarak hazımsızlık, gaz ve şişkinlik gibi sindirim sorunlarına iyi gelir. Kabızlığı giderir. Bağırsak hareketlerini iyileştirerek kabızlığı önlemeye yardımcı olur. Bağırsak sağlığını destekler, ishal ve bağırsak bozukluklarını gidermeye yardımcı olabilir. Mide ağrısını yatıştırır, mide ağrısı ve kramplarının hafifletilmesinde etkilidir. 2. İltihap ve ağrı kesici özellikleri. Antiinflamatuar etki. Gingerol sayesinde güçlü antiinflamatuar özelliklere sahiptir. Bu özelliğiyle iltihabı azaltır ve vücuttaki enfeksiyonları önlemeye yardımcı olur. Kas ağrılarını hafifletir. Egzersiz sonrası oluşan kas ağrılarını ve kas kramplarını dindirir. Adet sancılarını azaltır. Adet öncesi gerginlik sendromu, PMS ve regl ağrılarını önemli ölçüde hafifletebilir. Eklem ağrılarına iyi gelir. Artrit, eklem iltihabı semptomlarını hafifletmeye ve eklem hareketliliğini artırmaya katkıda bulunur. Migren ve baş ağrılarına da iyi gelebilir. 3. Bağışıklık sistemi ve enfeksiyonlarla mücadele. Bağışıklığı güçlendirir. Antioksidan etkisiyle bağışıklık sistemini güçlendirir, vücut direncini artırır ve enfeksiyonlara karşı koruyucu bir kalkan oluşturur. Soğuk algınlığı ve grip semptomlarını hafifletir. Soğuk algınlığı, grip, öksürük ve boğaz ağrısına iyi gelir, balgam söktürücüdür ve tıkanıklığı giderir. Antimikrobiyal etki, virüs, bakteri ve mantar enfeksiyonlarına karşı etkilidir. Gıda zehirlenmelerine karşı da koruma sağlayabilir. 4. Kan şekeri ve kolesterol düzenlemesi. Kan şekerini dengeler. Kan şekeri seviyelerinin düzenlenmesine yardımcı olur ve insülin ihtiyaçlarını azaltabilir. Tip 2 diyabet riskini düşürmeye katkıda bulunur. Kötü kolesterolü, LDL düşürür. Kolesterol seviyelerini dengeleyerek kalp hastalıkları riskini azaltmaya yardımcı olur. 5. Metabolizma ve kilo kontrolü. Metabolizmayı hızlandırır. Metabolizmayı hızlandırarak enerji verir ve kalori yakımını destekler. Kilo vermeye yardımcı olur. İştahı kontrol altında tutar ve yağ yakımını destekleyerek kilo verme sürecine katkıda bulunabilir. Toksin atımını hızlandırır. Vücut ısısını artırarak toksinlerin atılmasına yardımcı olur. 6.
Beyin ve zihinsel fonksiyonlar. Beyin fonksiyonlarını destekler. Beyin sağlığını korur, zihinsel yorgunluğu hafifletir ve bilişsel fonksiyonları geliştirmeye yardımcı olabilir. Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıklara karşı koruyucu etkileri olduğu düşünülmektedir. 7. Diğer faydaları. Cilt ve saç sağlığı. Antioksidan içeriğiyle cildi serbest radikallerin zararlarından korur ve yaşlanma belirtilerini geciktirmeye destek verir. Kan dolaşımını iyileştirir. Kan dolaşımını hızlandırır ve kanın pıhtılaşmasını önlemeye yardımcı olabilir. Anksiyete ve depresyon. Anksiyete, depresyon ve travma sonrası stres bozukluğuna iyi gelebilir. Kanserle mücadele. Bazı çalışmalarda kanser hücrelerinin büyümesini yavaşlatabileceği ve antitümör aktivitesi gösterebileceği belirtilmiştir. Ancak bu konuda daha fazla araştırmaya ihtiyaç vardır. Önemli not,